Merhabalar. Bu hafta objemiz kitap ve ben çok şanslı hissediyorum kendimi. Çünkü kitap konusunu dünyada en sevdiğim yazarlardan bir tanesiyle Umberto Eco ile konuşuyoruz. Mr. Eco, thank you for
Umberto Eco, bize röportaj verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
allowing to be interviewed by us, because really I'm a big fan of yours and I have so many questions to ask about books.
Ben sizin çok büyük bir hayranınızım ve sizinle bugün kitap konuşmak istiyorum.
But I want to start with Borges, his idea of the universal library.
Borges'le başlayalım. Onun evrensel kütüphane fikriyle ilgili bir şey sormak istiyorum.
I was wondering what you envisage when you think about the Library of Babel.
Merak ediyorum, siz Babil kitaplığı deyince nasıl bir evren tasvir ediyorsunuz?
What picture comes to mind?
Obviously, the Library of Babel is the image of itself, so it's the image of a labyrinth.
Babil kitaplığı kendisinin yansımasıdır, bir labirenttir. Labirent olarak kültür benim için dil felsefesi ve semiyoloji çalışmalarımda gördüğüm evrenin yapısının bir ağaç gibi değil, daha çok çok yollu bir labirent gibi olmasıdır.
For my researchers in philosophy of language and semiotics has been always fundamental. The structure of the universe is not organized as a tree, but as a labyrinth with multiple interconnections.
Çok yönlü bağlantıları olan bir şeydir. Labirentler beni her zaman, her zaman büyülemiştir.
So I've always, always, always been fascinated by the idea of a labyrinth.
Onlarla ilgili yazmışımdır.
I have written on that.
Gülün Adı bir labirentle başlar.
My Name of the Rose starts with a labyrinth.
O yüzden düşünün ki 50'lerin ortasında benim için Borges'i keşfetmek ne kadar önemliydi.
So imagine that how much it was important to me the discovery of Borges in the so told me, I suggested the publication of this book, but it sold only 500 copies.
Hatırlıyorum, muhteşem İtalyan şair Sergio Solvi bu kitabın basılmasını önerdim dedi ama sadece 500 kopya satmış. Bana lütfen oku dedi.
Please read it because it has some first ficciones.
Kitabın adı Fictions'tu.
<laughs>
Did you read it in
İspanyolcasından mı okudunuz?
Yes, but at that time, Borges was not so popular.
Evet ama Borges o zamanlar o kadar popüler değildi.
It was only following years that then the case Borges blew up, okay, and he became giant that he is.
İleriki zamanlarda Borges patlaması yaşandı ve şu anda olduğu dev mertebesine ulaştı.
But so I am very proud to have been between the first real reader, at least in Italy, about the Library of Babel is the image of both the world and of a library, because library is always labyrinthine, even if it is organized like this room, which is very simple in itself, square.
O yüzden onu bu kadar erken keşfettiğim için gurur duyuyorum. En azından İtalya'da Babil kitaplığı dünyanın bir tasviridir, aynı zamanda da bir kütüphanedir. Kütüphane bu oda gibi basit bir şekilde tasarlansa da her zaman labirentseldir. Çünkü kitapları karşılıklı bağlantı içine sokarsanız bir labirent yaratmış olursunuz.
But if you start to put books into reciprocal connection, then you enter the labyrinth.
Yeah, it's almost like a hyperreality.
Adeta hiperrealite gibi.
The hyperspace of books.
Hipermekan, kitapların hipermekanı.
Latin Amerika edebiyatının en iyi temsilcilerinden, dünya edebiyatına mal olmuş bir düşünür. Jorge Luis Borges. 24 Ağustos 1899 tarihinde Buenos Aires'te hayata gözlerini açan Borges, adını tüm dünyada duyurmasını sağlayacak olan düşün ve yazın sanatıyla henüz çocukken tanıştı. Avukat ve psikoloji öğretmeni olan babasının devasa kütüphanesi çocukluğunun en verimli yıllarını geçirmesini sağladı.
İlk etkileşimini Schopenhauer, Berkeley ve Hume'un eserlerinden edindi. 1923 yılında ise ilk kitabı Buenos Aires Tutkusunu çıkardı. Bu kitabından sonra da hiç durmadı. San Martin Defteri, Alçaklığın Evrensel Tarihi gibi eserlerin ardından kariyerinin en büyük çıkışını yaptığı Almotesim'e bir bakış basıldı. Hayali bir kitabı eleştirdiği bu eseri Borges stilinin de ilk örneği olarak kabul edilir. Bir yandan da kütüphanede çalıştığı dönemde Borges, Virginia Woolf ve William Faulkner'ın eserlerini İspanyolcaya çevirdi. 1942'de Bustos Domecq takma adı altında Adolfo Bioy Casares'le birlikte polisiye hikayeler dizisi olan Don Isidro Parodi'ye Altı Bilmece'yi yazdı. 1946'da Juan Perón iktidara gelince kütüphanedeki işinden atıldı. Bunun ardından Borges Arjantin'den Uruguay'a kadar pek çok yeri gezip Budizm'den Blake'e kadar pek çok konuda seminerler vermek için zaman bulmuş oldu. Ama ailesi Peron iktidarından nasibini aldı. Annesi ve kız kardeşi hapse girdi. 1949'da ikinci önemli kısa hikayeler kitabı Alef basıldı. 1955'te Peron devrildi ve Borges hayalindeki mesleği yapmaya başladı. Arjantin Ulusal Kütüphanesi Müdürlüğü. Hayatı boyunca çektiği görme bozukluğu bu dönemde ilerledi ve kör oldu. Borges, bana aynı anda hem 800 bin kitabı hem de karanlığı veren Tanrı'nın muhteşem ironisi diyerek bu gerçeği kabullenmişti. 1956'da Buenos Aires Üniversitesi'nde İngiliz ve Amerikan Edebiyatı profesörlüğüne atandı ve 12 yıl bu görevi yürüttü. 1961'de Samuel Beckett'le birlikte aldığı Uluslararası Yayımcılar Ödülü ona büyük ün getirdi. 1970'li yıllarda Amerika Birleşik Devletleri'nde çeşitli üniversitelerde dersler verdi. 1973'te Peron yeniden iktidara geldi ve Borges görevinden istifa etti. 1975'te toplama hikayelerden oluşan Kum kitabı, 1984'te ise Atlas basıldı. 14 Haziran 1986'da 87 yaşındayken Cenevre'de karaciğer kanserinden hayatını kaybetti. Borges, büyülü gerçekçilik akımının en büyük temsilcilerindendir. Gerçeküstücülükle ilgili denemeleriyle de bu akımın en başarılı kalemlerinden biri olarak kabul edilir.
I know you're a great collector of books.
Sizin büyük bir kitap koleksiyoneri olduğunuzu biliyorum.
Last I read, you had some 50,000 copies plus 1,200 rare copies of special books.
Son baktığımda 50 bin kitabınız olduğunu ve 1200'de çok değerli antika kitap sahibi olduğunuzu okumuştum.
I don't know if the number increased now.
Yes, I have 50,000 books, normal books, let's say, all over.
Evet, 50 bin tane normal kitabım var. Milano'daki apartmanımda 30 bin tane, yazlık evimde ise 10 bin tane kitabım var.
I mean, 30,000 in my apartment in Milano, then 10,000 in the countryside. But the real rare books collection is 1,200
Ama asıl nadir kitap koleksiyonum 1200 tane.
Sizin asıl
And there,
books.
koleksiyonunuzun doğaüstü, işte büyü ya da okült konularla ilgili olduğunu öğrenmiştim.
you especially have a collection of occult books, right? And on the supernatural. And
Occult, it is In order to explain it to naive antiquarians, because many of the books I look for are in catalogs listed like occult.
Doğaüstü demem saf antikacılara anlaşılır kılmak için. Çünkü benim aradığım pek çok kitap kataloglarda doğaüstü başlığı altında çıkıyor.
But let's say that the name of my collection is, then we translate it, Biblioteca Semiologica Curiosa Lunatica Magica et Pneumatica.
Benim kütüphanemin ismi İtalyanca söylüyorum.
<laughs> So it concerns incredible
I just didn't get the last word.
İnanılmaz diller ve hatalı fikirler.
languages and false ideas. For instance, I have Ptolemy because he was wrong about astronomy, but I don't have Galileo because
Mesela Ptolemy var çünkü hatalıydı. Astronomi konusunda ama bende Galileo yok.
What about Ibn Arabi?
he was right.
İbn el Arabi var mı?
Eh?
Ibn Arabi.
Mesela geçen hafta sonu onun astronomisini okuyordum.
I was reading his astronomy this past weekend.
Her şey hatalı ama çok eğlenceliydi.
Completely wrong, but so fun to read.
So I have a lot of, there is only a book, is true, it is the Horologium Oscillatorium by Huygens, but it was on the pendulum, and since I wrote a novel on the pendulum, I was obliged <laughs>
Evet, aslında bir tek doğru sayılabilecek kitabım var. Huygens'in Horologium Oscillatorium sarkaçla ilgilidir ama bu kitabı da sarkaçla ilgili bir roman yazdığım için var.
Yeah.
Ve bazı kitaplar var koleksiyonuma dahil olmayan ama benim hayatımın kitapları olarak adlandıracağım.
And there are some books that don't belong to the collection in itself, but they are books of my life. So I have the first edition of Joyce's Ulysses, the first edition of the books of Huysmans, the first edition of
Mesela Joyce'un Ulysses'inin ilk baskısı, Nerval'in ilk baskısı, yine mesela Promessi Sposi ki bu 19.
Gerard de Nerval Sylvie, the first edition of Promessi Sposi, which was the most important novel of Italian 19th century, and so on and so forth.
yüzyıl İtalya'sının en önemli romanıydı.
But this is apart.
Ama bunlar ayrı. Mesela Athanasius Kircher 17.
All the rest belong to this collection.
yüzyılın önemli bilgelerindendir.
For instance, all the works of Athanasius Kircher, who was an incredible polymath, Jesuit polymath of the 17th century, which the images are incredibly beautiful.
Öyle bir adamdı ki her konu ilgisini çekiyordu. Mısırlıların hiyeroglifinden tut, yanardağlarına her konu onu heyecanlandırıyordu.
He was interested in everything from Egyptian hieroglyph to volcanoes, to he was interested in everything, and half of his book to understand that the plague comes from microorganisms.
Kitaplarının yarısı tamamen yanlış, diğer yarısı neredeyse doğru. Mesela vebanın mikroorganizmalardan geldiğini söyleyen ilk adamdı.
But obviously was considered crazy.
O yüzden de deli muamelesi görmüştü.
<clears throat> But even when he was wrong, he was the first to study all the Egyptian obelisks and to try to understand the hieroglyphic writing.
Ama hatalı olduğu zaman bile Mısır'daki dikili taşları çalışan ilk adamdı ve hieroglif dilini de çözmeye çalışan ilk adamdı.
He gave
Did he have a Freudian point of view?
Freudian bir bakış açısına mı sahipti?
No, he gave completely foolish interpretation. But when Champollion, great Egyptologist, when Champollion started to decipher it, he could succeed just because he had all the material collected by Kircher.
Tamamen aptalca yorumlar yaptı ama Champollion, o meşhur jiptolog, hieroglifleri çözmeye başlayınca başarılı oldu. Çünkü önünde Kircher'in çalışmaları vardı.
<laughs> Otherwise, he couldn't arrive to
Yeah. Sitting on the shoulders of
Yani devlerin omuzlarında oturuyordu.
a long story.
giants.
So I have a lot of things like that.
Bunun gibi çok kitabım var.
I am always curious because there's always this idiotic question.
İnsanlar bu kadar çok kitap görünce aynı aptal soruyu soruyorlar.
When people see a big number of books, I've had people come to my house to interview me saying, have you read all these books?
Şunu çok merak ediyorum. Size bunların hepsini okudunuz mu diye sorulunca nasıl cevap veriyorsunuz?
I was curious what your answer is to that.
There are five answers.
5 tane cevabım var.
I don't remember all of them.
Hepsini hatırlamıyorum.
One is many more, many more.
Birincisi bunlardan çok daha fazlasını okudum.
The other one, no, here are only those I have to read for the next week.
İkincisi hayır. Bunlar sadece önümüzdeki hafta okumam gerekenler.
The other ones are at the university.
Diğerleri üniversitede kaldı.
The third is no.
Üçüncüsü de hayır, okumadım.
Otherwise, why I should keep them <laughs> here?
Okusaydım niye hepsini burada tutayım ki?
And so,
I'm also curious because I'd read an article saying that you love used books, you like what is written inside when it's underlined, etc.
Bir makalenizde ikinci el kitaba olan ilginizden bahsediyorsunuz. Kitap sayfalarının altının çizilmiş olması ve karalanmış olmasına haz ettiğinizi söylüyorsunuz.
I wonder if you take books from the library or, do you leave little presents inside for the readers to come when you borrow a book and give it back?
Ben merak ediyorum, kütüphaneden hiç kitap alıyor musunuz ve içlerine küçük hediyeler bırakıyor musunuz?
first, it is at least 60 years I don't take books from the library.
Birincisi 60 yıldır kütüphaneden kitap almıyorum.
I buy them, and I have them at home.
Satın alıyorum ve evde tutuyorum.
Second, no, even though they are modern books, if they belong to a library, I don't touch them.
İkincisi kütüphaneye gelen yeni kitapları da almıyorum. Ama kendi kitaplarım için doğru söylüyorsunuz, kitapların altını çizmek çok önemlidir.
But my personal books, yes, it's very important to have very kinds of underline that during the decades, you can even remember when you have read this line.
10 yıllar içerisinde bu karalamalara bakıp kitapları ne zaman okuduğunuzu dahi hatırlarsınız.
You remember the notes and margins
Altını çizmiş ya da kenarına not edilmiş yerlere bakınca o zaman hatırlıyorsunuz, değil mi?
Oh, yes, and for instance, you know that all the books published
Evet, mesela 50-60 yıl önce basılan kitapların aslında 70 yıllık bir hayatları olduğunu biliyorsunuz kağıdından dolayı.
50, 60 years ago have no more than 70 years of life than the paper, but especially those published immediately after the war, 45, 55. So all the philosophical French books of the early 50s or late 40s, as soon as you pick them up, they dissolve, they dissolve.
Özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra basılanlar 45-50 arasında basılanlar. O yüzden dönemin bütün Fransızca felsefe kitapları elinize aldığınız anda elinizde dağılıyorlar.
And I have my History of Medieval Philosophy by Gilson. That was a book enormously important for me, also because my doctoral dissertation was on Middle Ages.
Gilson'un Orta Çağ Felsefesi kitabı benim için çok önemli bir kitaptır. Çünkü doktora tezim Orta Çağ üzerineydi.
And I could even buy a new copy because it's continuously republished.
Yeni bir kopya alabilirdim ama içinde kırmızı mavi çizgiler olan ilk okuduğum nüshasını tutuyorum.
But is that one that has red underlining, blue underlining, and it remembers me my experience during different periods of my reading and rereading.
Bu sayede kitabı okurken farklı dönemlerimi hatırlıyorum. Bir de şöyle bir şey var. Kitabın altını çizmenin aldatıcı illüzyonu diye bir şey de var.
And then there is the false illusion of your underlining. I tell you a secret story.
Size bir sır vereceğim aslında.
No, it's not so secret once I told it another.
Tam da sır değil. Bir keresinde söylemiştim. Gülün Adı kitabının başında Başrahip Vale'den bir alıntı yapıyorum.
But at the beginning of my Name of the Rose, I quote a certain Abbot Vallée from the manuscript Which I
Benim uydurduğum bir el yazması kitabından güya.
Aslında Vale gerçekten de olan bir kişi.
picked up the story of his invention.
19.
But the Abbot Vallée is a
yüzyılın başında Thomas Aquinas Güzellik Anlayışı diye bir kitap yazmış ve nasıl doktora tezi yazılır diye Türkçe'ye çevrilmemiş ki birçok insana tez yazmakta yardımcı olmuştur.
true person that how to make a doctoral dissertation that is not published in Turkey, but it's very published all over the world. It has helped many people to try.
Yeah, it helped me in my PhD. <laughs> Benim doktora tezimde de yardımcı oldu.
And I said, I tell you the story of the Abbot Vallée because it teaches you how to become very humble.
Bu kitapta diyorum ki size Başrahip Vale'nin hikayesini anlatıyorum. Çünkü size alçak gönüllülüğün ne olduğunu öğretiyor.
I bought this book in Paris at the Bouquiniste. It was the same subject of my thesis at that time.
Bu kitabı Paris'teki nehir kenarındaki kitapçılardan almıştım.
I read it, finding that it was not such an intelligent person, didn't say anything really interesting, except at a certain point that I remember my underlying in red and black, he had a fundamental idea.
Yazdığım tez de aynı konuydu. Okudum, çok zeki bir insan olmadığını düşünerek. Okudum, çok enteresan bir şey söylemiyordu. Ama bir noktada ki o noktayı kırmızı ve siyah kalemimle çizmiştim. Çok temel bir şey söylüyordu ve bu temel şey benim tezimi yazmamda yardımcı oldu.
And that was the fundamental idea that helped me to make my dissertation.
O yüzden alçak gönüllü olmanız gerektiğini düşündüm.
And so I said, you know, you always have to be humble, never to throw away a book like that's useless.
Bir kitabı gereksiz diye hemen kenara atmamak gerektiğini ve saygı duyulması gerektiğini söyledi.
No, you have to respect that. And then I told this story several times, and once a friend of mine told me, but you invented the Abbot Vallée.
Bu hikayeyi pek çok defa arkadaşlarımla paylaştım. Sonra bir gün bir arkadaşım dedi ki, Başrahip Vale'yi sen icat ettin.
No, I said, he existed, and I have still his book up, up, up there.
Ben de dedim ki, yemin ederim böyle bir insan vardı ve kütüphanenin en üst raflarından birinde duruyor.
So with a ladder, I climbed up there. There was a very beautiful binding in the Abbot Vallée.
Merdivenle tırmandım, çok güzel bir cilt duruyordu.
I remember my sign at the time.
Ve ben de kitabın altını çizdiğimi hatırladığım için o sayfayı aramaya koyuldum.
I found immediately the page.
O sayfayı hemen buldum ama Başrahip Vale gerçekten de öyle bir şey söylememişti.
I found my sign, but the Abbot Vallée didn't say that. Probably in the moment of reading him, I got the idea.
Büyük bir ihtimalle onu okuduğum anda fikir bana geldi ve fikri ona mal ettim.
And I attribute the idea to him and I made the sign.
Ama aslında bu fikir de çok zekice değildi.
But it was not even so intelligent to have had this idea.
Calvino ile ilgili benzer bir tecrübem var ama onu sonra anlatırım.
Kitabın tarihi neredeyse yazının tarihi kadar eskidir. Kitabın evrimi yazının üstüne yazıldığı materyalin değişimiyle doğrudan ilişkilidir. Yazının üstüne yazıldığı en eski materyal olan taş kitap tanımına girmez. Çünkü kitabın en önemli özelliği taşınabilir olmasıdır. Gerçek kitapların ilk malzemesi ahşaptı. Kumaşlar da bir dönem yazılara ev sahipliği yapmıştır. Ayrıca Çin'de özellikle ipek bezlere fırça yardımıyla yazarak kitap oluşturuyorlardı.
Her düz yüzeyi yazı için bir araç olarak gören insanoğlu sürekli olarak yeni malzeme arayışlarını sürdürmüştür. Sümer, Asur ve Hitit medeniyetlerinde kil tabletler, Mısırlılarda papirüs rulolar M.Ö. 3000 yıllarında ortaya çıkmıştır. Tabletlere nazaran papirüs rulolar modern kitabın öncüsü olarak kabul edilmektedir. Papirüsten yapılan ilk kitaplar rulo halindeydi. Meşhur İskenderiye Kütüphanesi bu kitaplardan oluşturulmuştur. Papirüs ruloları Yunanlılar ve Romalılar da uzun süre kullanmışlardır. Milattan sonra 400 yıllarından itibaren de papirüs ruloların yerini parşömen ya da vellum kodekslerin alması kitabın biçiminde bir devrim yaratmıştır. Zaman içinde kağıdın yaygınlaşmasıyla el yazması kitaplar da yaygınlaşmıştır. Ama 1457 yılında Gutenberg'in matbaayı icadıyla kitap devrimi gerçekleşmiştir. Kısa sürede Almanya'da 1460'ta, İtalya'da 1465'te, Fransa'da 1470'te, İngiltere'de 1477'de ve bütün Batı Avrupa'da da birçok basım atölyesi kuruldu. Diğer ülkelerde ise yine hızla yayıldı. Amerika'da 1540, Hindistan'da 1557, Rusya'da 1563'ten itibaren bu basım teknikleri kullanılmaya başlanmıştır. 19. yüzyılın ilk yarısında hız kazanan sanayi devrimi sayesinde matbaa teknikleri de gelişti. Böylelikle kitabın baskı maliyetleri azaldı. 20. yüzyılın sonlarında bilgisayarların yaygınlaşmasıyla birlikte kitapta form değiştirdi. E-kitap adı verilen elektronik kitaplar dünyanın gelişmiş ülkelerinde matbu kitaplardan daha yaygın hale geldi. UNESCO'nun öngörüsüne göre önümüzdeki 30 yıl içinde matbu kitap, dergi ve gazeteler yok denecek kadar az olacaklar.
Another question. Yesterday at the conference you said, for example, that you can't read Vanity Fair.
Konferansınızda Vanity Fair romanını hiç bitirmediğinizi söylemiştiniz.
I was wondering whether you feel guilty sometimes when you have to drop a book, when you don't have the patience to read it.
Peki hiç suçluluk duyuyor musunuz?
Oh, certainly. Certain books that were enormously important for me, I dropped them at least 2 or 3 times before.
Elbette bazı kitaplar benim için aşırı derecede önemliydi. Onları en az 3-4 defa bir kenara koydum.
One was Dr.
Mesela Doktor Faustus benim kitaplarımdan bir tanesidir.
Faustus by Thomas Mann. Is one of my books, but
Marlowe's or Marlowe's?
Marlowe'un kimi?
no, Mann, Thomas Mann.
Thomas Mann.
Thomas Mann'ınki ama ilk başladığımda en az 2 defa bıraktım.
But at the beginning, I dropped it at least twice. So Vanity Fair now is very important for me because when people ask me, why didn't you read it?
Vanity Fair benim için çok önemlidir çünkü bir suç ortağım oldu.
Oh, I have not read Vanity Fair as yet, so it's a sort of alibi.
Onu artık okumam imkansızdı. Çünkü o bir kalkan olarak kullanıp okumadığım kitap örneği olduğunu söylüyorum.
So it's impossible I can read it because I have to keep it as a shield. <laughs> To protect me by intrusive
Ve böylece davetsiz sorularında önünü kesmiş oluyorum.
questions. Yes, there is this complex of the unfinished readings, but it's a complex, but it is also a promise.
Bitmemiş okuma kompleksi diye bir şey var. Evet, bir kompleks ama aynı zamanda bir vaat.
Maybe one day or another after my 100 years, I read it.
Belki bir gün 100. yaşımda okurum.
As to the future of the book, I've read several pieces your interview book curated, I think 2-3 years ago.
Kitabın geleceğine dair sizin pek çok eserinizi okudum.
I thought that was very you talk about how the internet is not going to be the end of the book as a palpable object.
İnternetin kitabın sonu olmayacağını söylüyorsunuz. World Wide Web'in yani WWW'nun dev bir hipertekst olduğundan da bahsediyorsunuz.
And that the WWW is actually a huge hypertext in itself.
Size katılıyorum ama bir taraftan da insanların dikkatleri artık çok kolay dağılıyor
I agree with this, but I'm also seeing, as you very well see, all the bookshops around the world are closing one by one.
ve dünyanın dört bir tarafında kitapçılar kapanıyor.
And, you know, it's becoming convenient for people, but at the same time, you know, people are losing their attention spans, it seems.
Ayrıca hafıza denen şeyle ilgili büyük bir sorun yaşıyoruz diye düşünüyorum.
So there's a big problem with memory and the internet, it seems.
No, there is a important change of perspective and everything.
Perspektifte büyük bir değişiklik var. Ümit ediyorum ki bütün kitapçıklar kapanır ki benim kitap koleksiyonum daha bulunmaz olur.
I hope that all the bookshops will close, so my collection of books will become more rare.
Like Montaigne's special library.
Montaigne'in özel kütüphanesi gibi değil mi?
Okay. But this is only changing. I think that the bookshop of tomorrow must become, as it is already in certain situations in America or in France, with a FNAC library in which you can eat, you can buy diskette, you get, and so it has to be changed.
Evet, değişim olacak. Kitapçılar Fransa ve Amerika'daki gibi hem yemek yiyebileceğimiz, hem müzik satın alabileceğimiz, hem de kitap alabileceğimiz yerlere dönüşecek.
I have a great, I have the feeling of the enormous importance of printing on demand.
Dönüşmesi lazım. Kişiye özel kitap basılmasının çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Printing on demand.
Yeah, those books that come like
Orta çağda kişiye özel hazırlanan kitaplar gibi yani.
You don't have the book published in 35, and no bookshop can have it because they have not.
Misal 1935 yılında basılmış bir kitap ellerinde yok.
You ask for it, they push a button and and you have the book printed.
Siz istiyorsunuz, bir düğmeye basıyorlar ve kitap o anda sizin için basılıyor.
You need a certain organization on the part of the public library, of the publishers, of the bookstores that must have this machine.
Burada kütüphanelerin, yayıncıların, kitapçıların işbirliği yapması, basacak aletlere sahip olunması lazım.
But I remember that we made a symposium on future of books 25 or more years ago, that it was supported by Xerox, which was already fabricating machines for books, but they were enormously expensive.
Hatırlıyorum, 25 yıl kadar önce kitabın geleceğine dair bir sempozyum vermiştim. Xerox fotokopi şirketi sponsorluğuyla yapılmıştı. O gün çok pahalıydı. Ama bugün herkes sahip olabilir. O yüzden şöyle söyleyeyim, kitapçı mefhumu tabii ki de değişecek.
But today, really, I prefer to have it on an e-book instead of charging my shoulders. No. So a lot of things will change.
Ben de seyahatlerimde dev bir ansiklopediyi sırtıma alıp gezemeyeceğim.
The advent of printing ruined a lot of people specialized in manuscript, and they made another job.
Basım el yazısı yazan pek çok kişiyi de işinden etti.
One last question, we have to wrap.
Son bir soru. İlk satın aldığınız kitabı hatırlıyor musunuz?
The first book
You bought.
I bought, probably it was an adventure book.
Büyük ihtimalle bir macera kitabıydı. Macera kitaplarının büyük İtalyan yazarı Emilio Salgari, biraz İtalyan Jules Verne gibi ya da Alman Karl May.
The great Italian writer of adventures was Emilio Salgari, a sort of Italian Jules Verne, let's say, or like the German Karl May, who is also into TV.
Belki bilirsiniz, filmleri de çekildi. Sandokan'ın yazarı. O zamanlarda böyle kitaplar alıyordum.
And at that time I bought books of this kind.
Thank you so much. It was a great pleasure.
Çok teşekkür ederim. Sizinle sohbet etmek büyük bir zevk.